sekizinci sınıf Matematik ikinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmasına hoş geldiniz. İlk sorumuz, aşağıda verilen kare ve dikdörtgen santimetre kare cinsinden alanları birbirine eşittir. Bakın burada önemli olan şey alanlarının birbirine eşit olması. Buna göre dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu. Şimdi buradaki kenarımızı istiyor. Eğer ben bu dikdörtgenin alanını bilirsem alanını kısa kenarına böldüğümde uzun kenarını bulmuş olurum. Şimdi karenin alanını bulmak için on a artı dört ile ne yaparım? Kendisiyle yani on a artı dördü çarparım. Bu aynı zamanda dikdörtgenin de alanı olur. Dikdörtgenin alanı bu şekilde ise kısa kenarına yani beş a artı ikiye böldüğümde ben uzun kenarı bulmuş olurum. Şimdi bakınız, birincisinde on a artı dördü iki parantezine alıyorum arkadaşlar. iki parantezine aldığımda içeride beş a artı iki kalıyor. Dışında on a artı dört olmuş oldu. Şimdi aşağıda da beş a artı iki var. Burada ne yaptı arkadaşlar? Birbirini çarpım durumunda olduğu için götürdü. Şimdi ikimiz buradaki iki değerle çarpılmış olacak. Yani yirmi a artı sekiz benim buradaki uzun kenarım olmuş olacak. Öykü parasının iki bölü üçünün yirmi beş fazlası ile kalem almıştır. Öykünün geriye kırk beş T L'si kalmış. Şimdi geriye kalan ve harcadığı parayı toplarsam öykünün toplam parasını bulurum değil mi? Şimdi öykünün x lirası vardı. iki bölü üçü ile yani iki x bölü üç ile artı yirmi beş fazlasıyla kalem aldı. Artı kırk beş lirası kaldı. Bu öykünün tüm parasını vermiş oldu. iki x artı iki x bölü üç artı burası ne oldu? yetmiş oldu. Paydası birden eşitliyorum arkadaşlar. Bakın şuraya eşitleyerek devam ettim. iki x artı yetmiş bölü üç oldu. O da eşittir x bölü bir. İçler dışlar çarpımından devam ediyorum. iki x artı yetmiş eşittir üç x. iki x'imiz buraya eksi iki x olarak geçti. yetmiş eşittir x olmuş oldu arkadaşlar. Aşağıdaki kareli düzlemde A B C D noktaları verilmiş. C noktası orijin olacak şekilde koordinat düzlemi yerleştiriyor. Şimdi C'yi orijin olacak şekilde çiziyorum. Burası x eksenim, burası y eksenim. Bu tarafa doğru bir, iki, üç burası lazım. Bu taraf pozitif olarak devam ediyor. Bu tarafa doğru da negatif de olarak devam ediyor x eksenim. Y de yukarı doğru pozitif olarak devam ediyor. Burası dört olacak. Y aşağı doğru negatif olarak devam ediyor. Bu şekilde olacak. Birinci bölgem, ikinci bölgem, üçüncü bölgem ve dördüncü bölgemi belirtmiş oldum. Burada bölgeleri yazınız diyor.
Şimdi A'yı yaparken önce x'i söylüyorum. X'in olduğu nokta neresi? Eksi iki. Geldim eksi iki. Virgül. Şimdi y'den gelen noktayı söylüyorum. Y'den gelen noktada bir olduğu için ikiye bir noktası olur. B'yi aynı şekilde yapıyorum. Bakın x üç, y dört. Ne oldu? üçe dört oldu. D'yi geliyorum. Burada x'im dört. Bakınız şuradan dörtten gelmiş. Y'den eksi iki geliyor. Ve E'yi yine yaptığımızda x'ten eksi üç, y'den eksi üç gelmiş oluyor. Eksi üçe eksi üç oluyor. Cevabımız bu şekilde oluşacak. Grafiğini çiziniz diyor. Şimdi x ve y'nin ben ne yapacağım arkadaşlar? Değerlerini bulmuş olacağım. Şimdi x eksenim ve y eksenimi şuraya grafiğin artısını çizdim. Ben burada x ve y'ye verdiğim değerleri şu şekilde yazıyorum. X ve y. Şimdi x'e sıfır verirsem en küçük değer olarak ne olacak burası? Y eşittir iki çarpı sıfırdan sıfır olur. Y eksi altı eşittir sıfır, y eşittir altı olmuş olacak. Yani x sıfır için y'mizin değeri şurada olsun ve altı olsun. Y'ye sıfır verirsem, y sıfır olduğunda artık bunu saymıyorum. iki x eşittir. Eksi altıyı karşıya attım. X eşittir üç olmuş olacak. Y sıfır için x'imin değeri de üç olmuş oluyor. Şimdi burada buluşturduğumuzda orijinden geçen bir doğrumuz oldu. Orijinden geliyor ve buradaki kesişim noktamızdan geçiyor. Eğim neydi? Dik yükseklik, bakın burada kaç? Y'ye bakıyorum altı. M şeklinde veriyorduk eğimi. Yatay mesafemde neydi? üç. altı bölü üçten eğimimiz iki çıkmış oluyor. Fotokopi makinesinde yirmi gram toner ile toplam bin altı yüz sayfa çekim yapılabilmektedir. Başlangıçta içinde yirmi gram toner bulunan bir makine her gün iki yüz sayfa fotokopi çekmektedir. Şimdi birinci gün iki yüz sayfa çektik. Başlangıçta bin altı yüz vardı arkadaşlar. iki yüz çektik, ne oldu? bin dört yüz kaldı. Sıfırıncı gün bin altı yüz diye şuraya yapmış olalım. Geçen süre ile makinede kalan sayfa sayısı. Şimdi geçen süre iki oldu, bin iki yüz oldu. üç oldu, bin oldu. Yani nasıl geçiyor? Y eşittir diyelim. bin altı yüz eksi kaçar kaçar eksiliyor? iki yüz iki yüz. Ne kadar zamanda eksiliyor? X zamanda denklemimiz olacak. bir olursa bin altı yüz eksi iki yüzden bin dört yüz. iki olursa bin iki yüz. üç olursa bin. Yani denklemimiz ne olacak burada? Y eşittir. Kalan miktar bin altı yüz eksi iki yüz x şeklinde oluşmuş olacak.
Uygun matematik cümleleri. Yaz aylarında Nallıhan'da hava sıcaklığı yirmi beş dereceden fazladır. Şimdi x yirmi beş dereceden fazladır. Yani büyük yirmi beş olmuş olacak. Voleybol takımındaki öğrencilerin boyu en az yüz yetmiş beştir. X büyük eşit yüz yetmiş beş. Yani yüz yetmiş beş ve üstü olacak. yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi şeklinde olmuş olacak. Bir sayının çeyreği yani x bölü dört. on fazlası artı on büyüktür otuz beş. Bakın kelime kelime giderek hata yapmadan soruyu çözebiliyoruz. Kenar uzunlukları yedi x ve dört. Bakın dıştaki ve içteki birer kareymiş. Mavi bölgenin alanını istiyor şurayı. Şimdi dıştakinin alanından içtekinin alanını çıkartırsam maviyi bulur muyum? Evet. Dıştakinin bir kenarı yedi x'ti. O zaman bunun alanı nedir? yedi x'in karesidir. İçtekinin bir alanı nedir? Eksi dördün karesi. Özdeşlik değil mi? Yani a kare eksi b kare özdeşliğimiz bu neydi? A artı b çarpı a eksi b'ydi. Aynı şeyi burada uyguluyorum. yedi x artı dört çarpı yedi x eksi dört şeklinde olmuş olacak buradaki alanımız. Bir kenarın uzunluğu iki a santimetre olan kare şeklinde bir kağıt aşağıda görüldüğü gibi üst üste iki kez katlanarak yeni bir kare elde ediliyor. Şimdi en baştaki alanımız iki a'ya iki a'dan dört a kare şeklindeydi. Eksi. Şimdi buradaki parçamız katlandığında iki parça burada oluyor, iki burada dört oldu. Tekrar üst üste getirdiğimizde sekiz tane b karelik parçamız buradan ayrılmış oldu. Yani eksi sekiz b kare şeklinde olmuş olacak arkadaşlar. dört a kare eksi sekiz b kare bizim en son kalan parçamızın alanı. Ya bunu biraz daha farklı yazmak istersek dört parantezini alabiliriz. A kare eksi iki b kare şeklinde olabilir. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Kalan bölgemizin alanı böyle olacak. Seda'nın matematik dersi dönem sonu puanı ilk sınavda aldığı puanın iki katından dört eksiktir. Şimdi birinci sınavımız dönem sonu puanımız. İlk sınavda x aldı. Dönem sonunda iki x eksi dört oldu. Dönem sonu puanı elli ve üzeri olan öğrenci o dersten başarılı olmaktadır. Dönem sonu puanı elli ve üzeri ise bakın Matematik dönem sonunda başarılı olan Seda'nın ilk sınavdaki puanı en az kaçtır? Şimdi böyle olduğuna göre bakalım. Bu eksi dördü karşıya atacağım. Artı dört olarak geçecek. iki x büyük eşit elli dört ve x iki tarafı da ikiye böldüğümde yirmi yedi olmuş olacak. Matematik sınavından aldığı en az puanın yirmi yedi olması gerekiyor geçmesi için. Şimdi burada satır satır gideceğiz bu sorularda. Bir sayının x üç fazlasının artı üç yarısı aynı sayının x iki eksiğinin bir bölü üçü çarpı bir bölü üç dediğimizde bölü üç eşittir diyor. Şimdi sayımızı bulalım. Burada içler dışlar çarpımı yapacağız. üç ile x'i çarptım üç x artı üç ile üçü çarptım dokuz, iki ile x'i çarptım iki x eksi dört. Eksi olarak geçti. Eksi olarak karşıya geçmiş oldu. Bu sayının bir fazlasının yarısı. Eksi on üç artı bir bölü iki. Buradan cevabımız eksi altı çıkar. Merdiven basamaklarının yükseklikleri yirmi santim, derinliği otuz iki santimdir. Bu merdivenin eğimi kaçtır? Eğimimiz neydi? Burası A, burası B olsa bir basamağın eğimi ile tüm merdivenin eğimi aynıdır. Bir basamaktan yürürsek yüksekliğimiz yirmi, yatay mesafemiz otuz ikidir. Bakın yatayımız otuz iki, yüksekliğimiz yirmi. Sadeleştirelim. on bölü on altı, beş bölü sekiz. Demek ki eğimimiz beş bölü sekiz olacak arkadaşlar. Burada yazılımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.